Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay vay Çapulcu musun vay vay Eylemci bay. misin vay Çapulcu musun vay vay Eylem Eylemci Cim misin vay vay Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay Gaz maskesi Ala benziyor Gaz maskesi Ala benziyor Biber gazı Bala benziyor Biber gazı <laughs> benim toma bana sıkıyor benim toma bana sıkıyor bir çare halk ayaktadır Taksim yolunda barikattadır Çapulcu musun Vay Vay bay bay eylemci misin Vay Vay bay bay Çapulcu musun Vay Vay bay bay eylemci, bay. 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 eylemci, bay. Cim cim bay. eylemci misin bay bay Çapulcu musun bay. bay bay eylemci misin bay bay Çapulcu musun bay bay Çim çim var, gaz maskesi, bir çim bir çim, gaz maskesi bir çim bir çim. Taksim, Taksim için Vay, Bay Vay, bay. Taksim için. Vay, bay üşenme gel hakkın için. için üşenme gel hakkın için bulunur bir çare hak ayaktadır Taksim yolunda barikattadır Çapulcu musun bay bay eylemci misin Vay, bay Vay, bay Vay, Çapulcu musun bay bay eylemci misin bay bay Vay, müzik. Müzik. Vay, Çapulcu musun bay bay Çimlisin bay bay Çimlisin bay bay Ennan çimlisin bay bay, bay. Kazmaz çeşit çeşit Kazmaz kesi çeşit çeşit bay bay. Gezi parkı bay bay. senle yaşayalım Gezi parkı bay bay. senle yaşayalım Bu tencereye çatal kaşık kur tencere çatal kaşık çare halk ayaktadır taksim yolunda barikattadır çapulcu musun bay bay eylemci misin bay bay çapulcu musun bay bay eylemci misin bay çapulcu musun bay bay eylemci misin bay bay çapulcu musun bay bay eylemci misin bay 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 Çapulcu musun var? Musun yapacak musun? bir şey yok.